Bu evde Neeti ve Sancu'nun evliliğiyle en ufak bir bağlantısı olan herkes yarın 11'de mahkemeye gelsin.
Mahkeme mi?
Biliyorum. Partiden dolayı çok yorgunsunuz hepiniz. Ama mahkeme bunları hiç umursamıyor. Yarına tarih verildi. Kızım Neeti, Sancu'ya karşı boşanma davası açtı.
Yani Bayan Neeti kocasının ihanet ettiğini söylüyor.
Hiçbir ihanet yok. Sadece küçük bir yanlış anlama.
İnsanlar çoğu zaman yanlış anlaşılmaları bahane ederek suçlarını gizlemeye çalışırlar.
Bakın, bu dava ceza davası değil. O yüzden tartışmayın. Birlikte kalıp kalmayacaklarına karar verecek olan benim.
Benim kocam üzerime başka bir kızla evlendi. Kendisi de burada, Parineetii. Herkesin önünde iyilik perisiymiş gibi davranır hep.
Birlikte kalmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz onu söyleyin.
Asla olmaz. Artık birlikte kalamayız.
Bay Sancu Bacva?
Ben de istemiyorum.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.